Temanın konusunu nasıl belirlediniz, nasıl seçtiniz?
E, Araftan çıkmak teması e, belki geçen seneki e, evde kaldık temasının e, bir devamı olabilir aslında. Geçen yıl pandemi koşullarında biliyorsunuz en büyük zorluk kadınların e, omuzlarına yüklendi gene. E, ev işlerinin üzerine okula gitmeyen çocukların bakımı, e, işte bir taraftan çalışan kadınların aynı zamanda işlerine devam etmek zorunluluğu e, hakikaten yüklerini ikiye üçe katladı. Onun dışında ev içi şiddetin çok fazla arttığını biliyoruz bu e, pandemi döneminde. E, yoksulluk arttı, erkekler evde o şiddeti arttırdı bir taraftan da e, ve yine pandeminin etkilerinde en çok kadınların çektiğini düşün, görüyoruz. Bunun dışında da e, dünyada her tarafta aslında kadın mücadelesinin gözle görülür bir ivme kazandığını, daha çok e, görünür olduğunu ve duyulur olduğunu bilmekle birlikte kadın haklarının aslında o kadar da güvende olmadığını e, görüyoruz bir tarafta. Dünyanın her yerinde bir gecede verilen kararlarla, değiştirilen yasalarla, e, kararnamelerle e, birdenbire yıllarca e, yapılan mücadeleler sonucunda kazanılmış hakların yok olduğunu e, ve aslında e, kadın haklarının e, o kadar da güvence altında olmadığını görüyoruz ve biz artık bu konunun tartışma konusu olmadığı bir dünyada yaşamak istiyoruz. Kadın hakkı e, diye bir kelimenin olmadığı, e, bunu düşünmek zorunda kalmadığımız, kadınlar için kotalar, özel e, yasalar, özel programlar düşünmek zorunda kalmadığımız toplumsal cinsiyet eşitliğinin herkes tarafından içselleştirildiği bir toplum hayalini kuruyoruz ve bunun için omuz omuza e, vermek ve dayanışmak gerektiğini düşünüyoruz. O nedenle de e, tema ödülümüzü üç, bu alanda çalışan üç kuruma vermeye karar verdik. E, bunlardan bir tanesi Eşik, Türkiye'den. E, toplumsal cinsiyet eşitliği için e, çalışan e, bir grup. Türkiye'deki bütün kadın örgütlerinin paydaşı olduğu bir grup. E, bir diğeri Arjantin'den e, Ni Una Menos. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. E, onlar da e, Arjantin'deki kadın cinayetlerine karşı mücadele için kurulmuş bir e, platform. Ve bu hareket o kadar etkili oluyor ki bütün Latin Amerika'ya, daha sonra dünyaya yayılıyor. Bir diğeri de Polonya'dan e, e, kürtajın yasaklanması üzerine başlayan e, protestolarla e, kadın grevi e, yöntemiyle e, mücadelelerini sürdüren e, Strajk Kobiet, e, zaten kadın grevi demek e, Türkçesi de. E, onlara veriyoruz ödülleri. E, çünkü görüyoruz ki dünyanın her tarafında benzer sorunlar yaşıyor kadınlar. E, sorunlarımız ortak, o zaman mücadelemiz de ortak olmalı, dayanışmalıyız, birbirimize omuz vermeliyiz diyoruz. E, o nedenle de tema ödülümüzü de e, bu üç e, kuruma vermeye e, karar verdik.
Kadına yönelik şiddetin ve aynı zamanda mücadelenin de yükseldiği dönemde otuz üç farklı ülkeden filmleri e, biz göreceğiz. Bu filmlerin içeriğinde neler e, yer alıyor, nasıl seçtiniz?
Ve izleyicilerle nasıl buluşacak?
Ee, tabii. E, filmlerimiz için tabii ki öncelikle bizim için e, sanatsal kaygı ön planda. E, dünyanın bütün büyük festivallerini takip ediyoruz. Bir de pandemi e, üretimi azaltmakla birlikte tüm dünyada film üretimini pek çok şeyde olduğu gibi kadınların e, yönettiği filmler özellikle e, çok verimliydi bu yıl. Biz programı yaparken çok da fazla zorlanmadık. Hakikaten çok iyi ve kaliteli filmler e, vardı. E, seçimlerimizi yaparken dediğim gibi ilk önce bir sanatsal kaygı gözetiyoruz. Belli yönetmenlerin filmlerini takip ediyoruz. Belli yönet, mesela Céline Sciamma'nın son filmi Berlin Film Festivali'nde yarışmada olan Küçük Anne'yi programımızda gösteriyoruz. Takip ettiğimiz bir yönetmen, e, alev almış bir genç kızın portresinden sonra yapacağı film çok merakla bekleniyordu. Onun ilk gösterimini Türkiye'de biz yapacağız. E, ama e, bunun dışında kadınların mücadelelerini anlatan e, çok önemli filmler de gösteriyoruz. Bir tanesi Ateşle Yazmak. E, ki bu akşam çevrim içi gösterimlerimizde saat altıda gösterime açılacak ve üç gün boyunca e, seyredilebilecek seyirciler tarafından. E, hakikaten e, çok önemli bir belgesel. Bu yıl Sundance Film Festivali'nde iki ödül birden kazandı ve e, Hindistan'daki Dalit kadınlarının, en alt kastaki Dalit kadınlarının kurdukları gönüllü muhabir ağı, kazandıkları başarı, e, yaptıkları haberlerin e, kalitesi, içeriği, dürüstlüğü ve bu haberlerin daha sonra Hindistan'ın e, neredeyse politikalarını etkiler hale gelmesini anlatan bir umut dolu bir belgesel. E, Ondan sonra As I Want, Benim Bedenim adlı bir Mısır'dan filmimiz var. Bu yıl gene Berlin Film Festivali'nde gösterildi Panorama bölümünde. Mısır'da kadınların e, devrim e, sırasında e, uğradıkları tacizleri anlatıyor. Yani o meydanlarda bir yandan devrim için mücadele verirken kadınlar bir yandan da kendilerini korumak, bu tacize karşı koymak için mücadele veriyorlar. E, bunu anlatan e, bir filmimiz. Made in Bangladesh e, var. E, burada Bangladeş'te çalışan tekstil işçisi kadınların örgütlenerek işverenlerine karşı e, iş, çalışma koşullarının iyileştirilmesi için yaptığı mücadeleyi anlatan e, gene çok etkileyici bir film. E, ondan başka bu yıl e, Berlin Film Festivali'nde gösterilen, yarışmada gösterilen e, e, Hatıra Kutusu ve e, Ben Sana Tam Sana Göreyim e, adlı filmler var. E, bunun dışında e, Fipresci jürisinin değerlendireceği e, her biri ayrı renk bölümündeki filmlerimizden e, Lübnan Semaları'nın yönetmeni Chloe Mazlo örneğin festivalimize gelecek. Gene Lübnan'ı, savaşı anlatan e, bir film. E, Chloe Mazlo aynı zamanda animasyon kökenli bir e, sanatçı. Filminde animasyon da kullanıyor aynı zamanda savaşı ve savaşın etkili insanların üzerindeki etkisini anlatmak için. E, kısa filmlerimiz var. E, Bak projesinin e, on iki kadın yönetmenle gerçekleştirdiği Kulaktan Kulağa adlı e, kolektif video atölyesinin ortaya çıkardığı on iki tane kısa filmi göstereceğiz. Buradan Mardin'den, Diyarbakır'dan, Batman'dan kadınlar kendi şehirlerine bakıyorlar ve kendi şehirleriyle ilgili düşüncelerini bu kısa filmlere dökmüşler. Onların yönetmenlerinin bir kısmı da gene festivalde konuğumuz olacak. Ee, gösterdiğimiz Türkiye'den filmlerin hemen hemen hepsinin yönetmenleri Ankara'da burada bizimle olacak, seyircilerle buluşacak. Nisan'da geçen yıl Tallinn Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü kazanmıştı. Türkiye premierini biz e, burada Ankara'da yapacağız. Nisan'da Ankaralı bir e, Yönetmen aynı zamanda Bir Nefes Daha filmini göstereceğiz. Yine Hayaletler geçen sene Venedik Film Festivali'nde Geleceğin Aslanı ödülünü kazanmıştı. Ee, Antalya'da da en iyi film ödülünü kazanmıştı. Azra Deniz Okyay da festivalde konuğumuz olacak. Onu da festivalin kapanışında göstereceğiz aynı zamanda. Ee, bunun yanında panellerimiz olacak. Ee, onur ödülü alan sanatçılarımızı e, söylemek isterim. Ee, onur ödüllerimizin e, iki sahibi Nur Sürer e, ve e, Zuhal Olcay bu yıl. Bilge Olgaç adına verdiğimiz başarı ödüllerimizi e, Demet Evgar, e, Ayta Sözeri, müzisyen Ekin Fil ve yapımcı Gül'ün Üstüne takdim edeceğiz. Genç Cadı ödülümüz de genç oyuncu Ahsen Eroğlu'na verilecek. Onların da birer filmi festival programında yer alacak. Ekin Fil'in müziklerini yaptığı Kaygı filminin yönetmeni Ceylan Özgün Özçelik de festivalde konuğumuz olacak ve Ekin Fil'le birlikte o filmi birlikte nasıl yaptıklarını, yönetmen müzisyen ilişkisinin nasıl olduğuna dair bir sohbetle gerçekleştirecekler. Çocuklar için de bir filmimiz var. dokuz Haziran saat on yedide şu anda burada bulunduğumuz Kent Konseyi etkinlik alanında yapılacak. E, Rocco Dünyayı Değiştiriyor. Çocukluğumuzdan bildiğimiz, okuduğumuz Pipi Uzun Çorap romanından esinlenerek gerçekleştirilmiş bir film. Hakikaten kız çocuklarının istedikleri zaman her şeyi başarabileceklerini gösteren, cesaret verici, umut verici çok güzel bir film. E, dublajlı olarak göstereceğiz onu da.
Hem fiziksel hem çevrim içi de gösterilecek. Hangi saatler arasında, hangi günler, ne kadar sürede e, olacak?
Ee, çevrim içi gösterimlerimiz yirmi yedi Mayıs üç Haziran tarihleri arasında olacak. Festival Scope sitesi üzerinden yapılacak. Ee, oraya nasıl ulaşacağınıza dair, bilet bilgilerine dair her türlü bilgiyi uçan süpürge nokta org nokta tr adresinden alabilirler ve sosyal medya hesaplarımızı takip ederek e, bilgi alabilirler. E, çevrim içi gösterimlerimizde toplamda on altı film göstereceğiz. Her gün saat on sekizde ve yirmi otuzda iki tane film gösterime açılacak ve üç gün boyunca izlenebilecek bu filmler. E, çevrim içi gösterimlerimiz bittikten sonra dört Haziran akşamı açılış törenimizi gerçekleştiriyoruz. E, on bir Haziran'a kadar da Cermodern'de her gün saat sekiz buçukta açık havada bir filmimiz olacak. Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde de her gün üç seans film göstereceğiz.